Oy, devam et, devam et, devam et. Selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Bugün Natan oynayacağım. Arkadaşlar Natan'a tekrardan buff gelmiş ve uzun süredir sürekli Natan'a buff geliyor. Mobile Legends bu hero'yu zorla metaya sokacak bu arada. Gidişat bunu gösteriyor. Ben de bugün hazır buff gelmişken bir Natan oynamak istedim. Karşı takımda da böyle anlık hasarı bol hero'lar var. O yüzden dikkat etmeliyiz çünkü ilhamla girdik. Hadi bakalım şöyle videoya geçelim. Şimdiden videoya beğeni atarak bana destek olabilirsin. Hadi bakalım, iyi seyirler. Q'suna buff geldi, bilginiz olsun. Şimdi ben bu ilham takasında bunu dövebilirim.
世 界の流れを 変えるには、ま ず世の中の法則を破らなければ。
Şöyle bir atalım. Of, Q'nun hasarını çok iyi değil mi ya?
私の旅には、道も目的地もなければ、
Beni itlemeden şey basmak istemiyorum.
馬もいない。
Yalnız sen ne yapıyorsun? Kralım, benim de öfkem var. Senin unuttuğun bir şey var. O yüzden efor bile sarf etmeden kestim. Şöyle bir base'e gidelim arkadaşlar.
奇跡は求めるものではなく、自らの手で作 り 出すものだ。
Kendi build'imi yapacağım arkadaşlar. Zaten bir önceki videolarda söyledim, biliyorsunuzdur. Globalde gördüğünüz build'ler pek bana uymuyor açıkçası.
学者の城の実験室か。懐かしいな。
3 olabilirler, dikkat et.
我々が思っている以上に人類の意志は強い。
Arka çalıdadır ya.
明日の朝日と昨日の星空のために。
Çok güzel. Buraya vurabileceğimiz maksimum hasarı vuralım ya. Ne kadar gold alırsak o kadar kafi. Çok da öne geçtim zaten.
Sürekli böyle ekranı kaydırmamdan rahatsız olan arkadaşlar oluyor. Önceden pek olmuyordu ama bu sıralar çok fazla oluyor. Herhalde beni yeni tanıyan arkadaşlar bu tarz yorumlar yapıyor diye varsayıyorum.
あの時に直面しなか っ今の私はいない。
Arkadaşlar bunu yapmamın sebebi görüş almak. Birincisi alışkanlık. Fakat iyi bir alışkanlık çünkü görüş alıyorum ben böyle ve ses de kasıyorum. Bu oyunda biliyorsunuz ses kasılıyor maalesef. Eğer ses kasma gibi bir olay olmasaydı ben de bunu bu kadar çok yapmazdım. Mecburum bir bakıma anlayacağınız üzere. Hani bu konuda anlayış gösterirseniz yapabileceğim bir şey yok. Çünkü bu benim oyun stilim yani ben böyle oynuyorum o oyunu. Bu konuda maalesef bir şey yapamam.
誰 もが世界の記憶を背負っている。
Ama adamlar surrender verdiler ya. Abi olacak iş mi şimdi bu? Kim AFK acaba ya? O kadar konuştuktan sonra böyle videoya sur veriyorlar ya. Tekrardan selam arkadaşlar. Yine bir Moskova Natan karşılaşması. Normalde videoyu kapatıp tekrardan şey yapabilirdim de. Devam etmek istemedim açıkçası. O kadar...
終わりのあるも のには必 ず始まりがある。
Aa, Q'yu kaçırdık. Çık baba, çık çık çık. O kadar konuştuktan sonra tekrardan aynı cümleleri kurmak falan hiç samimi değil açıkçası ya.
学者の城の実験室か。
Moskova gel bakayım. O yüzden yeni bir maça başlamayacağım arkadaşlar. Yalnız itleyerek bizi dövdü. Buna bir adet Q vurmamız gerek şu şekilde.
あ のたら今の私はいない。
Şimdi benim Q geldikten sonra ben bunu döverim de. Üzerime oynayacaktır diye düşünüyorum.
世界の流れを変えるには、まず 世の中の法則を破らなきゃ。
Güzel. Yeni kesebilir bu arada. Dikkat edelim. Şimdi onun ileriye ittirmesi var ya. Bizi sıkıntıya sokabilir. Şöyle bir base atalım. Yo, yanlışlıkla falan çıkmamış. Tank kasmıyor sadece. AP kasıyor.
我々が思っている以上に、
Bu arkadaşımız Moskova'da bir önceki arkadaşa göre çok daha fazla agresif.
誰もが世界の記憶を背負っている。
Kim geliyor?
奇は求めるものではなく、自らの手で作り出すものだ。
4 değil, 4 değil, sıkıntı yok. 7 o Q'yu. Valla çekersen keseriz.
私の旅には、道も目的地もなければ、仲間もいない。
Güzel.
Umarım Moskova base atmıştır. Güzel, minyon kaçırdı. En azından yani birazcık word diyebiliriz şu olaya.
明 日の朝日と昨日の星空のために。
Moskova da maçı çok agresif başladı. Ondan sonra safe kalmaya başladı. Bakalım ne item'i çıkıyor. Ayakkabı bile çıkmamış. He. Direkt Phantom yapacak yani.
因果は巡る。
Abi çok güzel vuruyorum ya. Harbiden bayağı sağlam bir buff yemiş yani. Meta'ya genelde iki türlü hero'lar giriyor arkadaşlar. Birine böyle absürt bir buff getiriyorlar. Herkes böyle oynamaya başlıyor. Birden meta'ya giriyor. Zaten buna birçoğunuz her sezon şahit oluyorsunuz. Örnek veriyorum. Terizla en basitinden. Bir de ikinci türü böyle meta'ya giren hero'lar var. Bu tarz şu an oynadığım gibi. Tabi birden bu da girecektir diye yüksek ihtimalle tahmin ediyorum. Böyle azar azar buff getiriyorlar, tamam mı? Böyle azar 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 buff getiriyorlar.
道
O hero'ya gelen buff'lar birikince böyle çok güçlü oluyor. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Sponsorum olan Kodoshop'tan uygun fiyata elmas satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında link mevcut. Oradaki linkten alışveriş yaparak hem bana destek olabilir hem de güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim.
世界の 流れ を変 えるには、まず世の中
Baksana adama ne kadar çok vurdum ya. Doğa rüzgarı falan da işlemez bize yani. Çıkarsa ki eğer. Öldü. <laughs> WQ yarı can. Tamam ya, yeni rota oluşturuldu arkadaşlar. Belli oldu yani.
学者の城の実験室か。懐かしいな。
Ama öldüm bunu. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu birazcık güçlü.
誰もが世界の記憶を背負っている。
Burayı itleyebilirim aslında ya. Bir de Turtle'la fight çıkarsa öfkem falan da var.
Kötü oldu bu biraz.
あの危機に直面しなかったら、今の私はいない。
Damage'e bak ya, ne kadar çok vuruyor değil mi?
信 念は短い人生に意義を持たせてく
Bunda da sağlam bir buff geldi de öldü mü ben cidden? Bir flash gelirse
我々が思っている以上に人類の意志は強い。奇跡は求めるものではなく、自 らの手で 作り出すものだ。
ben bu arkadaşla kapışmak istiyorum ya. Bir de şu şeyin ultisine, Nathan'ın ultisine bir kolaylık getirirlerse böyle çok spamlaman gerekiyor.
明日の朝日と昨日の星空の。
Daha doğrusu birazcık hız lazım. Hızlı bir şekilde ulti basılırsa çok işlevsel olur diye düşünüyorum. Çünkü böyle genelde Nathan kullanıcıları çok iyi anlıyordur beni. Böyle ulti basarken deliyorsun abi telefonu.
終 わりのあるものには必ず始まりがある。
Reaksiyonu çok yavaş gösteriyor. Bu sıkıntıyı çözerlerse mük olur yani.
最適なタイミングを見つけよう。
Bana gelebilir. Gold'um da çok güzel ya. 5300 gold'umuz var.
信念は短い人生に
Ultimiz zaten hızlı geliyor.
死にたい。
Rahatça böyle gördüğümüz rakiplere kullanabiliriz.
世界の流れを
Çalda çalda Moskova da orada.
まず世の中の法則を破らない。
Öldü bu. Öldü bu. Gel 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 bir tane.
は求める自らの手で作り出すものだ。
Q Q Q.
あの危 機に直面 し なかったら、今の私はいない。
Çok karman çorman bir fight oldu ama. Şimdi benim şu meşhur ikili kombinimi de buna yaptıktan sonra Cloud kombini. Altın asa, canavar avcısı kılıcı. Ondan sonra tank falan dinlemiyoruz zaten. İki tane vuruyoruz kite'layarak. İlk iki item'de zaten biliyorsunuz anlık hasar burst damage'i arttırıyor. Klasik Nathan build'i.
Bunu oynayabilir miyiz kanka? Düşünüyorum da. Oynarız bence ya. Ultisi de yok onun zaten. Bir anda Lord'a girmemiz yok mu?
全てにおいて。誰もが世界の記憶。
Birazcık fight'lara geçirmeye çalışacağım. Çünkü Veil ve Hak birazcık fazla vuracak.
明日の朝日と昨日の星空のために。
Güzel. Tamam, biz mid'i açabiliriz ya. Üst tarafa bir görüş lazım.
学者の城の実験室か。懐かしいな。我々が思っている以上に人類の意志は強い。私の旅には道も目的地もなければ仲間もいない。
Burada da olabilir.
最適なタイミングを見つけよう。学者の城の実験。
W kullanırsam keserim. Güzel. Devam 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 devam. Ulti atacak Badang. Pozisyon arıyor şu anda. Dönmüştür onun ultisi. Biri kafa atarsa bizden bir şeyler yapılabilir aslında da.
背負っている。因果は巡る。
すべてにおいて。
Oho, otospam pek şey olmadı ya. Pek mantıklı olmadı. Yetişemedik. Adamın Martis aldı, itledi herhalde. Normalde yetişmesi lazımdı. Boşluğa, hayaletlere yetenek atan Jin. Abi bu çok kötü oldu işte ya.
我々が思っている以上に人類の意志は強い。信念は短い人生に意義を持たせてくれる。
Şu alt ormana bir döneyim. Red falan alayım. Zaten Lord'u bir saniyede kestik.
奇跡は求めるもので はない。
Burayı bir alalım.
自らの手で作り出すものだ。
Çok sıkıntı pikleri var ya. Bu solo queue'da da böyle bir olay var. Şu an 5 rank oynasam yani daha rahat oynarım Natan'ı.
私
Çok iyi pozisyon almam gerekiyor.
道も目的地もなければ、
Yok Veil, yok Pak, yok bilmem ne zattır zuttur. Baksana. Allah'tan otomatik bastı kardeşim. Kafamıza indirecekti yoksa. Neyse, bu maç otomatik basmanın tek mağduru ben olmadığım için birazcık mutlu oldum.
世界の流れを変える。ま ず世の中の法則を破る。
Az önceki <laughs> Minotaur olayından sonra. Ya otomatik basmamak şey değil arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, hani zor bir şey değil. Mesela istediğin yere yetenek atabilirsin yani. Mesela ben bir anda arkama yetenek attım. Bunu otomatik basmışım gibi böyle parmağımı fıt diye kaydırarak, çok süper bir örnek, fıt diye <laughs> kaydırarak böyle hızlı bir şekilde atabiliyorsun geriye mesela. Ama bazı pozisyonlarda bunu bile yapmana gerek kalmıyor. Direkt otomatik basıp geçiyorsun. Çünkü adam senin range'in içinde oluyor.
あの危機 に直面 し なかったら、今の私はいない。
Oyunda bazı kitle var ya, oto bastı, oyunu bilmiyor lan mık. <laughs> Ondan dolayı böyle bir şey dedim. Kardeşim mavimi neden aldın?
明日の朝日と 昨日の 星空のために。
Gel yukarıya doğru gidelim seninle beraber de. Gerçi aşağıda iki kişi. O ölmez onlar.
誰もが世界の記憶を
Bizim Johnson gidip kule altı girse var ya, sağlam bir fight çevirebiliriz. Zaten öndeyiz. Karina da tek atıyor zaten. AP kasmış.
学者の城の実験室か。懐かしいな。私の旅には道も目的地もなければ仲間もいない。世界の流れを変えるには、まず世の中の法則を
Çaktırmadan Lord yapabiliriz.
奇跡は求めるものではなく、
Badank gelmiş arkadan. Saldım. Saldım Lord'u. Badank gelmiş. Bıraktım direkt.
最適なタイミングを見つけよう。
Uğraşılmaz.
信念は短い人生に意義を持たせてくれる。
Resmen var ya tarama makinesiyim ya. CS 1.6'daki 5-1 gibiyim. Gel bakayım.
死に絶えゆく光に向かって。
Abi öleceğim. Öldüm. Şımardım ama ya. Resmen adamların base'ine girdim. Şu an bir zırh delme veyahut da umutsuzluk olsa hasarıma hasar katarım da. Doğa rüzgarının vermiş olduğu güven rahat hissettiriyor beni. Düşünüyorum alternatif bir şey alsam mı diye de. Pek de sanki gerek yok gibi arkadaşlar ya.
我々が思っている以上に人類の意志は因果は巡る。すべてにおいて。あの危機に直面しなかったら、今の私はいない。終わりのあるものには必ず始まりがある。
Oy, devam et, devam et, devam et. Nereye gittiler? Diğeri nerede? Nereye kaçtın?
最適なタイミングを見つけよう。
Abi çok iyi taradım ya.
学者の城の実験室か。懐かしいな。
Yalnız bu arkadaşa kafa atacağım. Melissa mı Nathan mı bilmiyorum ama ikisi arasında böyle gidip geliyorum arkadaşlar. Yani birini kasacağım. Clean kasıyorum şu anda çaktırmadan. Yakında videosu gelir, sizlere bir sürpriz yapabilirim her an. Çok fazla spoiler da vermek istemiyorum ama şeyler olacak gibi. Bunu baştan söyleyeyim. Ama Nathan mı Melissa mı ikisinin arasına gidip gidip geliyorum. Çünkü ya Melissa'yı iyi oynadığımı düşünüyorum. Birkaç videomu izlemişsinizdir. Çok fazla hard maçlarda tutulmasa da bana hitap eden bir hero. MT'den ziyade böyle ADC'yi böyle zevklerime göre oynayan birisi olduğum için düşünüyorum açıkçası. Nathan mı veyahut da Melissa mı? Açıkçası hangisi izlerken sizin için keyifli olurdu? Ya bunu aslında size sormam çok daha iyi olabilir. Nathan'ı mı izlemek keyif verebilirdi yoksa Melissa'yı mı? Evet, güzel bir hasar vermişiz açıkçası. Takımımızda da Johnson hakkını vermiş. O arkadaşımıza da şöyle beğeni atalım. Herkes atalım beğeniyi. Arkadaşlar videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.